Merhaba, hiç cüzdanınızdaki kredi kartına şöyle bir yakından baktınız mı? Orada küçük bir logo görürsünüz. Belki Visa, belki de TROY. Biri dünyanın her yerinde, diğeri ise bizim kendi sistemimiz. Peki ama aralarındaki asıl fark ne? Gelin bugün bu konuya bir dalalım ve o küçük logoların arkasındaki devasa dünyayı birlikte keşfedelim.
İşte size en başta şaşırtıcı bir bilgi. O kart sistemlerinin hiçbiri aslında para taşımaz. Yani onlar birer banka değiller. Kulağa garip geliyor, değil mi? Peki, madem para taşımıyorlar, o zaman tam olarak ne işe yarıyorlar? İşte işin ilginçleştiği yer de tam olarak burası.
Şöyle bir benzetme yapalım. Düşünün ki sizin banka hesabınız bir şehir, alışveriş yaptığınız dükkan da başka bir şehir. Sizin kartınız da bu iki şehir arasında gidip gelen bir araba. İşte Visa ve TROY bu arabaların kullandığı otoyollar gibidir. Onlar bu otoyolu inşa eder, bakımını yapar ve trafik kurallarını belirlerler. Ve bu iki otoyol arasındaki en temel, en bariz fark da tam olarak burada başlıyor, ölçekleri. Biri kıtaları aşan küresel bir ağken, diğeri ülke içinde optimize edilmiş yerel bir ana arter.
Visa, dediğimiz gibi neredeyse dünyadaki bütün ülkeleri birbirine bağlayan devasa bir otoyol ağı gibi. TROY ise Türkiye'nin kendi içindeki trafiği yöneten süper verimli bir ana yol gibi. Biri global, diğeri lokal.
Şunu bir netleştirelim. Ne Visa ne de TROY kapınızı çalıp size bir kart vermez. Hayır, siz kartınızı her zaman kendi bankanızdan alırsınız. Onların asıl görevi o kartın bir POS cihazına okutulduğunda tık diye çalışmasını sağlayan o görünmez altyapıyı kurmak ve yönetmektir.
Yani pratikte bu ne anlama geliyor? Diyelim ki Almanya'dasınız ve bir kahve alacaksınız. Visa kartınızla hiç sorun yaşamadan ödemenizi yaparsınız. Çünkü o küresel otoyoldasınız. Ama Türkiye'de mesela yerel bir marketten alışveriş yaparken TROY kartınız hem çok daha hızlı çalışır hem de o market sahibi için daha düşük maliyetli olur.
Peki bu daha hızlı ve daha düşük maliyetli olmanın arkasında tam olarak ne var? Gelin şimdi işin biraz daha teknik ama bir o kadar da ilginç detaylarına beraber bakalım.
Paranın yolculuğu. Siz kartınızı okuttuğunuz an para anında dükkan sahibinin hesabına geçmiyor, değil mi? İşte o arada geçen sürece mutabakat diyoruz. Visa ile yurt dışında yaptığınız bir ödemede o dijital para sinyali birkaç ülke ve birkaç farklı sistem arasında dolaşır. Bu karmaşık bir yolculuk. TROY'da ise para Ankara'dan çıkıp İstanbul'a gidiyor olsa bile asla Türkiye sınırlarının dışına çıkmaz. Her şey içeride halledilir. Bu da süreci çok daha basit ve hızlı kılar.
Tamam, hız ve maliyet konusunu anladık ama belki de en önemli konulardan biri güvenlik. Yani bu sistemlerden biri diğerinden daha mı güvenli? Aslında iyi haber şu ki temelde ikisi de aynı zırhı giyiyor. Kartınızdaki o küçük altın renkli çip yani EMV çipi ya da internetten alışveriş yaparken telefonunuza gelen o şifre yani 3D Secure, bunlar artık endüstri standardı. Kısacası temel güvenlik seviyeniz her iki kartta da aynı seviyede korunuyor.
Ama her birinin kendine has bir süper gücü de var.
Visa, dünya çapında milyarlarca işlemi analiz ettiği için çok sıra dışı bir sahtekarlık denemesini dünyanın öbür ucunda bile olsa anında fark edip alarm verebilir. TROY'un avantajı ise tamamen farklı. Türkiye'deki bankaların sistemlerini adeta avucunun içi gibi biliyor. Bu yüzden bizim bankacılık sistemimize özgü bir anormalliği çok daha çabuk yakalayabilir.
Peki bu işin işletmelere, yani esnafa yansıması ne? Komisyonlar. Her kartlı ödeme o işletme için küçük de olsa bir maliyet demek. Visa'nın o devasa küresel ağı ayakta tutmasının bir bedeli var ve bu doğal olarak komisyonlara yansıyor. TROY ise bu uluslararası maliyetlerden muaf olduğu için genellikle esnaf için daha ekonomik bir çözüm sunabiliyor.
Yani mahallenizdeki o küçük bakkal için TROY kullanmak günün sonunda kasasında daha fazla para kalması demek. Daha az kesinti, işte bu kadar basit ve bu kadar önemli bir fark yaratabiliyor.
Şimdi, belki bazılarınızın cüzdanında hem TROY hem de başka bir ödeme sisteminin logosu olan kartlar vardır. Bu bir baskı hatası falan değil. Aslında arkasında çok zekice bir sistem yatıyor.
Mantık aslında çok basit. Siz o kartı Türkiye'de kullandığınızda sistem otomatik olarak TROY altyapısını seçiyor. Böylece işlem hem hızlı hem de düşük maliyetli oluyor. Ama aynı kartla yurt dışına çıktığınızda bu sefer diğer sistem, örneğin Visa altyapısı devreye giriyor ve kartınız her yerde geçerli hale geliyor. Kısacası tek bir kartta iki dünyanın da en iyi özelliklerini birleştirmiş oluyorsunuz.
Şimdi geldik belki de en stratejik ve en az konuşulan konulardan birine. Veri egemenliği. Yani sizin finansal verileriniz nerede saklanıyor? Bir an için düşünün, kartınızı POS cihazına okuttuğunuzda o küçücük bilgi paketi, yani ne aldığınız, nereden aldığınız, ne zaman aldığınız bilgisi nereye gidiyor? İşte bu sorunun cevabı hangi sistemi kullandığınıza göre tamamen değişiyor. Visa'yı uluslararası bir bulut sistemi gibi düşünebilirsiniz. Verileriniz işlemin doğası gereği dünyanın farklı yerlerindeki sunucularda dolaşabilir. TROY ise tam anlamıyla ulusal bir veri kasası gibidir. Sizin bütün harcama verileriniz Türkiye sınırları içinde Türkiye'nin kendi kurallarına göre saklanır. İşte bu finansal veri egemenliği dediğimiz kavramın ta kendisidir.
Evet, bayağı bir detay konuştuk. Şimdi en başa, o büyük soruya geri dönelim. Ama belki de en başından beri yanlış soruyu soruyorduk. Sonuç olarak hangisi daha iyi? Visa mı yoksa TROY mu?
Aslında doğru soru hangisi daha iyi değil, doğru soru şu: benim ihtiyacım için şu an hangisi daha uygun? Bu sistemler birbirinin rakibi olmaktan çok farklı senaryolar için geliştirilmiş ve birbirini tamamlayan iki farklı çözüm.
Kısacası olay şu, eğer harcamalarınızın büyük bir bölümü Türkiye içindeyse, TROY kullanmak hem mantıklı, hem ekonomik hem de stratejik bir tercih. Ama sık sık yurt dışına çıkıyor veya uluslararası sitelerden alışveriş yapıyorsanız, Visa'nın o küresel ağı olmadan olmaz. En ideali ne mi? İkisini birlikte kullandığınızda aslında her duruma hazırlıklı, çok daha güçlü ve dengeli bir ödeme altyapısına sahip oluyorsunuz. Umarım artık cüzdanınızdaki o kartlara baktığınızda o küçük logoların arkasındaki kocaman dünyayı çok daha iyi anlıyorsunuzdur.